Değerli izleyicilerimiz, Amasya'da, Merzifon'da tarihi bir evin avlusundayız. Bu gördüğünüz
Anam şu kötü yerleri göster. <laughs>
o kötü yer dediğin yere gelin geldin, gelin. Nereye gelin geldin sen?
Buraya.
Şu eve gelmedin mi?
Buraya geldim.
Ya o eve gelin gel.
Oraya afır afır daha bilmiyor.
Ya bırak afırı mafırı. Evet değerli dostlar, isim ne annem?
Fatma Şener.
Fatma Şener'in kalbini çalan adam geliyor değerli dostlar. Şu güzelliğe bakın, şu yakışıklılığa bakın, şu kabadayılığa bakın, şu endama, şu boya, şu borsa bakın, şu gözlerindeki güzelliğe bakın, ağzından düzülen söze bakın,
Aynen öyle.
Ben
burnunun üstündeki göze bakın. Sen
84 yaşındayım, 84.
84 mü?
Ha?
Kaç yıllık bir aşk var?
Aslan mazide kaldı.
He? Aşklar nasıl mazide kaldı ya?
Mazide kaldı.
Ne kaldı onlar bir tek.
67'de.
Senin isim ne annem?
Fatma Şener 67.
Tabii senin isim neydi?
Dursun Şener.
Dursun Şener, Fatma Şener. Kaç yılında evlendiniz?
67.
67 yılında evlenmişsiniz. 55 yıllık evlisiniz.
Evet.
Kim kime aşık oldu?
Ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Dursun abi ne diyor ya?
Artık öyle ne düşüyor, ne yapacak? <laughs>
İlk tatlı sözün neydi Fatma ablaya?
Utanıyorum. <laughs>
Bak şimdi.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu kabadayı diyordum ama vallahi sen maşallah çok neşelisin Fatma abla. He?
Bak bu adam geldi. Ne diyeyim öyle olacağım.
Eyvallah.
Bak şimdi.
Ha.
Bizim evler yani onların evde daha karşıda birbirimize baka baka aşık olduk. Hem akrabam, ben de onun akrabasıyım. Aldık verdik.
Kimi aldın kimi verdin abi?
Ben bunu aldım, o da ben aldım. Kim alacak?
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Baka baka mı aşık oldunuz?
Evet, tabii.
Allah Allah. Bir nasıl baktın yani? Bir şahin bakışı mı yaptın, bir kartal bak.
Bu arada sırada gözettim, bakın bir şeyler yaptık.
Et bakayım bir bak şöyle bir bak.
Mesela bunu mu soracaksınız?
Evet, sadece bunu ne soralım sana? Altın yükselir mi? Dolar çıkar mı?
Ama benim altınım ne yok, dolarım oları bilmem.
Dursun abi. Ne yiyor ne içiyor bu ya?
Bu saman yiyor, arpa yiyor.
Saman yiyor, arpa yiyor. Yetiştirebiliyor musun? Ama bakımlı duruyor ha. Dursun abi. Binebilir misin?
Yok her düşer çamurdan çamına.
He? Ne olur?
Ha orada bindiriyorum ben onu.
Sen mi bindiriyorsun? <laughs>
Binerken eşeğin başını tutuyor. Bu biraz tabii genç hayvan fırlayıp veriyor.
Ciddi mi diyorsun? Ne diyorsun ya? Tamam tutalım bakalım hadi. Şimdi Dursun abi meşhur Amasya Merzifon eşeğine biniyor değerli dostlar. Evet Dursun abi. Vallahi eşeğe bir çekerse düşersin, karışmam ha.
Ben eskisi ve genç olur şimdi. Genç olsam
Gel. Gel. Hey maşallah.
Devam et bakayım köye doğru Dursun abi. Devam et Dursun abi. Kim tutar seni Dursun abi? Bana bak, adam gitti ya gelmese.
Ben sana sorarım. <laughs>
Benim suçum ne Fatma abla?
Sen bildin.
Adam kovboyluk yaptı gitti. Aha geliyor. Oo, kabadayı kabadayı geliyor vallahi billahi. Çüş deyince duruyor mu abi?
Durur.
Çüş. Vallahi durdu ya. Gel abi sen omuzuma alayım ben. Gel. At şuraya.
Yok yok kaç.
Kaç kaç şuraman tut.
Sen üstün başına şimdi çamur olur, çamur olur.
Tut. Bir şey olmaz tut. Tut.
Hemen inerim.
Tut. Tut. Tut.
İndirsin.
La tut. Tut. Ha. Yani sen bizim için burada kalktın 84 yaşında eşeğe bindin, biz seni omuzlayamayacak mıyız Dursun abi ya?
Yok yok, olsun.
En son ne zaman aşkım dedim Fatma ablaya?
<laughs> Artık onları unuttuk artık biz de.
Ama bir desen ne olur bak, geldi eşeğin yularını tuttu.
Gençlikten
Kaç yıllık sana kadınlık yapıyor.
yapıyor.
E tamam o zaman güzel bir söz söyle ya, aşkım de şöyle gözünün içine.
Lan oğlum. 76'da nişanlandık, 77'de düğün oldu. Mayıs'ın 15'inde.
67.
Evet tamam.
Ne 77'si?
67, 77 mi dedim de ben?
67 dedim.
Hayır.
Tamam 55 yıllık evlisiniz.
Evet öyle.
Ne zaman en son aşkım dedin?
Her zaman da diyorum.
O zaman ne bilsin o?
E şimdi söyle işte, onu söylüyorum.
Tamam.
Öyle deme, yoktu o zaman, yoktu.
Ya şimdi söylesin, söyle.
Aşkım.
Abi oğlundan aşkım. Gönülsüz gönülsüz.
Ne diyeceksin?
Aşkım!
Aşk.
Senin için ölüyorum.
Aşkım senin için ölüyorum.
Duydun mu?
Geç şuradan şunu.
Duydun mu?
Bir de sen ne bulma.
Oo! Bunu da gördük. Vay be, Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Baba baba elini çekme adamdan. Allah'ım ya Rabbim.
Utanıyor da utanıyor.
Utanıyorum ama samimi olarak söylüyorum, Amasya'nın, Merzifon'un en yürekli kadınlarından biri Fatma abla. Bir kere ömrünü vermiş eşine. Doğru mu Fatma abla?
Evet.
Mutlu olmanın sırrı.
Mutlu olmanın sırrı ikisi anlaşırsa adamın, birinin ettiğine biri razı olacak, birinin ettiğine biri razı olacak, o iş yürüyecek. Yok o bana bunu dedi deyip de dağıtırsan, bu beni dağıtırsa, ben bunu dağıtırsam o iş yürümez.
Darma duman olursa.
Evet, iyilik iki baştan, güzellik kara kaştan derler. İki taraflı bir olursa o iş yürür.
Eyvallah. İki gönül bir olursa ne olur?
Evet. Samanlık saray olur derler.
Samanlık saray olur. Bak seyran olur bile demedi ha, saray olur dedi. Allah sizin mutluluğunuzu devam etsin. İnşallah Allah size bir 30 yıl daha ömür versin.
Aşk.
Geç şuradan geç.
Ne? <laughs> Nereye gideyim?
Nereye gideceksin? Geldiğin yere gideceksin.
Ne?
30 yıl daha ömür istemiyorum Allah'tan. Yeter.
Ne kadar istiyorsun?
Çok yaşamayı değil, çok yaşamayı değil.
Yeter bu kadar yaşamam.
Ne istiyorsun? Sağlıklı yaşam.
İşte evet, ömrün varsa da sağlıklı geçsin ne kadar olursa. İşte biraz torun morun var evlenecek. Onlar ne işte bir taraf edebilirsek.
Edersiniz.
İzin alak da Allah'tan.
İnşallah diyoruz. İnşallah. Şöyle Dursun abi yengemin elini bir tut, biz gidiyoruz.
Aha tutayım ben.
Ha. Ama
Siz gidince de tutarım. Ne var ondan?
eyvallah, Allah razı olsun diyoruz. Yüzünüzden tebessüm eksik olmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.